Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz. Kıymetli dostlarım, bize bir Doğu Perinçek var. Aslında çok kibar, beyefendi bir adam. Bak yemin ediyorum. Konuşunca böyle çok nezaketli. Ama psikolojisi bozuk. Bak vallahi diyorum. Biz bunun yanına ne zaman gitsek böyle oturtturur, bir şey ikram eder. Böyle çok saygılı da bir adam. Su uzatır, bir şey yapar yani. Siz de o saygısından dolayı ona saygı gösterirsiniz. Oturdunuz masaya, yandınız zaten. Cia böyle yaptı, Cia şöyle yaptı. Cia böyle yaptı, Cia. Ya ben zaten takıntılı adamım. Benim mantığıma göre lafın tamamı deliye anlatılır. Ana başlıkları vereceksin, karşı taraf dolduracak. Bu böyledir. Ya Cia böyle yaptı, Cia şöyle yaptı. Ben mahkemeye gitmiyordum. Bir tanesi vardı, Atatürk ulvi ışık gibi gökyüzünden bakıyor. O insan değil, bir enerjiydi. Ya Atatürk'e ben hizmet edenlerin hayatını biliyorum. Hizmet edenlere hizmet edenlerin hayatını da okudum. Ve çocukluğumdan beri annemin tembihinden deli gibi seviyorum. Cami hocasının kızı radikal sünni annemin tembihiyle seviyorum. Babam da çok severdi ama bana annem işledi. Ya ama ulvi ışıkmış gökyüzünde. Ya Ergenekon davasında çok kaliteli insanlar vardı ama deli potansiyeli yemin ediyorum çok yüksekti. Şimdi Çin iyi, Cia kötü Amerika. Çin'i ya bana ne Çin'den Amerika? En son bunalım geçirirsiniz ya. Şimdi yaşı büyük. Diyor ki Mossad'ın kucağına oturmuş. Şimdi ben lafı bir koyarım sana. O yaşında, 80 yaşında utanmayacak mısın? Utanmayacak mı da bir söyle de. Ben sana koymayacağım lafı. Argo yapmayacağım. Sen koskocaman çocuğun var, akademisyen ya. 80 yaşındasın, git torun torba seviyor. Ne bu hırs hırs? Cia yaptı lan, bırak Cia'yı zaten. Hollywood filmlerinde yapıyor, CIA neler yapıyor dünyada. Her entrikayı çeviriyor. Zaten herkes biliyor Cia, Cia. Abi dur. Cia kötü, Çin'i Cia. Ben dava açmış. Ülkücü katili demişim diye. Ülkücüleri sen gazetende manşet yaptırmıyor muydun Doğu abi? 3 gün geçmeden sonra hepsini şehit ediyorlardı. Diğer sol fraksiyonlardakini gazetenin manşet yaptığında kaç gün yaşıyorlardı? Ev adresini ne kadar veriyordun? Hepsini öldürüyorlardı. Yani hangi yüzle dava açıyorsun sen? Ya bir söyle, ben de bileyim. Daha ajan, ajan.
Ya PKK kamplarını ziyaret etmişsin. Elinde çiçek veriyorsun. Şimdi PKK'yı şöyle yapacağız. Ya senin o elinde çiçek verdiğin çocuklar şimdi PKK'yı yönetiyor. Var ya resimleri. Ben gazeteciydim. Mehmet Ali Birand gitti röportaj yaptı. Sen gittin çiçek verdin, lokum verdin. Ya bir de bunlarda böyle bir hastalık var. Şimdi Binali Yıldırım beyefendi bir adam. O uyuşturucu işinde değil dedi. Eski başbakan. Değerli bir insan dedi. Oğlunu korumak için alana o çıkmış. Ya Sayın Başbakan, senin oğlunu korumana gerek yok ki. Neden? Adam 15 senede kaç milyar dolarlık servet yapmış, servet. Biz sadece Hollanda'daki ayağını biliyoruz. Hollanda devleti açıkladı diye. Diğer ülkelerde kaç milyar dolar daha vardı? Evet. Ya bu adam süper dahi olmasa 10 senede 3-5 milyar doları nasıl kazansın? Millet 3000 dolar <laughs> kazanan bir adam 3 milyar dolar kazanmış ya. Ya bıraksana çocuğun, seni geri zekalı mı? O konuşsun. İşte böyle yapınca şaibe büyüyor, herkes inanıyor. Yok kit getirmiş. Hele o düşkün Abdülkadir. Ey düşkün Abdülkadir, <laughs> düşkün Abdülkadir, düşkün Abdülkadir. Ya sen de gerçekten delisin ya. Ya hangi gurursuz, hangi onursuz, hangi aşağılık, hangi pislik bir insan, 150 kiloluk bir adam Venezuela'ya kit getirirken Cumhuriyet Gazetesi gümrük kayıtlarını patlattı, kit gitmemiş, torbayla getirdi lan. Bu nasıl bir onursuzluk lan? Bunu kim diyebilir lan? Bak Neyzen Baba sen, senin gibi gazeteciler, çakmalar, düşkünler, bir de o sahte yorumcular var ya. Bir de hep bana diyorlar ki Neyzen Baba'dan oku. Kardeşim küfürsüz olanları okudum, bu sonuncusu. Geri kalan küfürlü ben hepsini biliyorum ama ayıp okunmaz. Bak ne diyor? Düşkün. Neyzen Baba ne diyor bak. Allah diyor senin hamurunu necasetle yoğurmuş. Senin diyor suçun yok ki oğlum. Anan seni tuvalette nokta nokta yaparken yanlışlıkla doğurmuş. Lan hiç utanmadın mı onu yazarken ya? İnsanlığın bittiği, onurun, şerefin, her şeyin bittiği, öldüğü an lan sen şerefi, onuru öldürdün lan.
Ulan bunu yaz deyip kafana gülle vursalar, ulan yazmam, yalan da bu kadar yalak değilim demen lazım lan senin. Ulan bir kendinize gelin, insanlığınızı kaybetmişsiniz. Lan ben suç örgütülüyüm. Tamam. Ulan siz insan değilsiniz. 150 kiloluk adam pazar filesi. <laughs> Bir de diyor bu da diyor MİT gelir kafasına sıkar. Al sülüğü gel. O tartışmacılar var ya, çoğu da eski asker. Hadi. Siz hepiniz ben tek. Yiyen gelsin. Yok. MİT gelecekti. Ya kıymetli dostlarım. Parayla adam öldüren kiralık gruplar var uluslararası. Onlarla görüşüyorlar ya. Bir Arnavut, bir Sırp grup onlarla görüştüler, bir de Rus grup ya. Tabii geçmişte benim hayatım hep insanlara iyiliklerle geçti. Bir türlü aynı dakikada tak tak her şeyi nasıl biliyorum öğreniyorum diyorsunuz ya. Çocukluğumdan beri hep iyilik yaptım. Her kesimden insana. Bir tane HADEP'li, ben cezaevlerinde bana mektup yazan herkese elektronik kol, elektronik bacak yaptırıyordum. Bir tanesi mektup yazdı. Ben dedi siyasi, işte PKK şeyi dedi, bir cezaevindeydi. İzmir tarafında zannediyorum o arkadaş. Çocuklarım dedi gelince onların yanında ayaklarımın üzerinde çıkmak istiyorum. Ayağı yoktu zannediyorum. Ben oraya doktor arkadaş yolladım cezaevine. O arkadaşın ayağını yaptı. Bizim yanımızdakiler dedi ki ya dedi böyle böyle o dedi bunlardan dedi. Kimden olduğu dedim önemli değil. O adam da ölmedi, yaşıyordur. Çıkar ortaya söyler. Her insan çocuğu cezaevine ziyarete gelince ayağı yoksa mekanik bir ayakla da olsa onun yanında dik durmaya hakkı vardır dedi. Ulan biz düşmanlarımıza bile böyle mert davrandık. Ulan kahpesiniz siz. Adam değilsiniz ulan siz. O adam sonra bana tali oldu, mektup yazdı. Hiç unutmam. İzmir tarafında. Bir de şimdi şey var. Bunlar bir ekip kurmuşlar. Bu ekibin de başında var. İçinde işte Harp sanatı denir, psikolojik harp sanatı. Beni etki altına almak için yavrum şeyleri yaptırıyorlar. PKK senin yaptığın şeyi beğendi. Neyi beğendi PKK benim yaptı? Sözlerini. Hiç diyor sen bu hallere düşecek adam mıydın? Bana. Beni iç dünyamda psikolojik harbe sokacaklar. Lan oğlum siz manyak mısınız? Ben Süleyman'ın doktoruyum lan. Doktor Sedat. Oğlum geçen bölüm anlattım ya. Lan ben bu yolları yer miyim? Bak kardeşlerim size bir kitap önereyim. Vedat Türkali'nin. 12-13 sene önce okumuştum. Bir tane sol siyasi mahkumun, sol siyasi insanın yanlış hatırlamıyorsam matbaacılık yapıyordu. Bir aşk hikayesi var. Onu adamın adını çıkarıyorlar polis ajanı diye. Kitap güzel kitap okuyorsun. Bazı kitaplar vardır böyle güzel diye okursun. Öyle bitecek zannedersin. Kitap biterken böyle bir koyar beynine. Kendini kaybedersin böyle astım krizine girmiş gibi titremeye başlarsın. Bir anda böyle gözlerin hayalin sarsıntıya geçer. Öyle olmuştum ben o kitapta. Vedat Türkali'nin Bir Gün Tek Başına. Güzel bir kitap. O dünyayı anlamak için o tarz, o dünya görüşüne sahip olan eski mahkumları özellikle çok iyi. Şimdi <laughs> onlar beni bunalıma sokmak için. Tamam. Ben size o zaman şimdi anlatayım. Biz Ergenekon'dan cezaevinden çıktık. Daha ikinci gün. O Tarabya'nın oralarda bir yerde oturuyoruz. Size yemin ediyorum. Şerefim onurum üzerine. Bir düğün konvoyu geçiyor. Arabaların üzerinde PKK bayrağı vardı. Bir tane de değil. Kaç tane? İstanbul'un içinde şeref, namus üzerine yemin ediyor. Uzun süre cezaevinde yattığım için on dedim ben galiba deliriyorum. Lan biz nasıl bir yere geldik dedim. Lan ben çıktığımda Türkiye böyleydi. PKK'ya yakın aşiretlerin çocukları gece kulüplerinde en iyi masonların da onlar o gece gelmese bile normal insanlar gidip o masaya oturamıyordu. <laughs> Evet. Genç arkadaşlarım size anlatıyor. PKK'ya yakın ailelerin yakın iş adamları ihaleye girdiğinde bizim iş adamları ihaleye giremiyordu. Korkuyoruz diyemiyordu ama o ihale bize yaramaz diyorlardı. Ben böyle bir Türkiye'ye çıktım. Diyorsunuz ya oluk oluk kan, oluk oluk kandı. Ben böyle bir Türk, akılcılık ne diyorsunuz ya? Şimdi size akılcılıktan bir örnek vereceğim. Bir şey yapmam lazım dedim. Hesapladım. Hemen Rize'de bir teröre lanet mitingi <laughs> düzenlettirdim. İlk orayı iş yaptım ki ora mutlaka kalabalık olur diye. Çünkü Rize, Trabzon, bizim oralar Karadeniz, Allah razı olsun. Hep akrabamız, dostumuz, arkadaşımız. Artvin, her yerlerde.
Terör hesapladım. Emniyetin buna tepkisi ne olur? Hükümetin tepkisi ne olur? Muhalefetin tepkisi ne olur? Şunun tepkisi ne olur? Bunun tepkisi ne olur? Kafamda verileri hesapladım. Nasıl bir konuşma yapmam lazım? Konuşmanın sonuna nasıl bir şey yapayım ki muhalefet alıp bunu köpürtsün? Ama ben muhalefetin böyle... İşte konuşma yaparken orada dedim ki bu 3 yaşında çocuklarının şehit edilen babalarının intikamıdır. Hamile karılarının şehit edilen kocaların intikamıdır. Merhamet etmeyeceğiz dedim. Eğer ki devleti yıkmayı başarırsanız da oluk oluk kanlarınızı akıtacağız dedim ve planım tuttu, bir patladı. Toplumu da topyekün savaşa dahil etmek için sivil şehit yasasının <laughs> şeyleri de yapılmıştı. İlk bir ay gene kimse ağzını açmadı. Bakın şimdi herkes atıyor tutuyor ya. Her gün bombalar patlıyor, suikastlar herkesi öldürüyorlar. Dakikada herkesi öldürüyor, şehit ediyorlar. Bir ay herkes beni öldürecekler diye beklediler şimdiki gibi. Sonra baktılar ölmüyor. Sonra millet de başladı konuşmaya. Sonra onlar konuştu, konuştu. Sonra herkes psikopata bağladı herkes. İşte bu akılcılıktır. Stratejik planlamanı yapar, içinde bulunduğun zor durumdan çıkmak için yön alırsın. Bunun için de en iyi örnekler akılcılık, daha önce söylemiştim. Salat selam olsun Peygamber Efendimizin hayatı. Örnekleri çok doludur. Hazreti Ali radıyallahu anh, mezhep kurucumuz İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ve Atatürk. Hep kafası karışık diyecekler size. Size o kafası karışık dediklerini ben Türkiye'ye geldiğimde bir gün nasip olur gelebilirsem yanıma getirin. Ben onları normal muhabbetle alır başlarım uzayın bir galaksisinde bırakırım, hala orada kalırlar. Akılları yerine gelene kadar. Biraz megalomanlık yaptım. Farkındayım. Ama öyle düşünen onu hak eder. Ne oldu?